Ve şunu söyleyeyim. Mustafa Kemal'in vefat ettiği gün söylediği bir cümle var. Onunla bitireceğim bu konuyu. O cümlenin sonunu söylemeyeceğim. Çünkü dinleyicilerden ayıp olur. İzleyicilerden ayıp olur. Mustafa Kemal diyor ki, vefat ettiği gün çok namuslu bir adam öldü. İsteseydi Topkapı Sarayı'nın bütün mücevherlerini götürür ve öyle bir ordu kurup dönerdi ki, o cümleyi, Mustafa Kemal'in cümlesini söylersem, RTÜK falan Alman RTÜK'ü bile kapatır sizi. Anlatabildim mi? Gerisini size bırakıyorum. Onun için Sultan Abdülvahidüddin asla vatan haini değildi. Tam bir vatanperverdi. Mustafa Kemal'le anlaşmalı olarak aleyhte birbirinin bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar yaptıkları aleyhtelere hiç ben önemsemiyorum. Tamamen danışıklı dövüş. Ama ne zaman ki Kuvayi Milliye başarıya ulaşınca Mustafa Kemal Şakir Paşa'nın tahmini tutmuş ama Sultan Vahidüddin İstanbul'u düşmana vermeme pahasına kendi şahsını ve ailesini feda etmiş ve bugün İstanbul elimdeyse, elimizdeyse Allah'ın izniyle onun gayretiyle olmuştur. Ona vatan haini diyenler kusura bakmayın, nesillerini araştırın, nasıl vatan haini oldukları çıkar. Mesele gayet açık.